Görkem, müziğin dışında neler yaparsın abi? Böyle nelere vakit ayırırsın? Neler yapıyorsun? Var mı farklı şeyler hayatında?
Yani ilginç şeyler yaparım. <laughs> İlginç derken mesela ben uzak doğu savaş sanatlarıyla ilgileniyorum uzun süredir.
<laughs> Oo, enteresan, güzel.
Doğaçlama savaş sanatları yapıyorum. Yani işte denge üzerine daha çok sopa ve sopa çevirme gibi bir sürü enteresan hareketlerim var. Kendo ile ilgileniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla bayağı ilgileniyorum. Hani arkada bir bahçemiz var ufak. Orada her gün bu pandemi döneminde de şey oldu birazcık fırsat oldu. İşte antrenman yapıyorum her gün. Bir nevi işte uzaklaştırıyor yani şeyden. O gündemden. Onun haricinde bilgisayar oynamayı severim. Oyun oynamayı <laughs> severim.
Güzel.
Bu dönemde de bolca vakit olunca bizim şimdi Magic the Gathering diye bir oyun vardır. Kart oyunu.
Hı.
Eski. Yani 70'lerden.
Evet. O bayağı külttür değil mi aslında? Bayağı da bilindik bir şeydir o.
Şimdi biz onu çok oynardık. Fakat işte bu sosyal mesafe vesaire olunca şimdi kartlara değemiyoruz, edemiyoruz, karşılıklı oynayamıyoruz. Onun şimdi bilgisayarda versiyonu çıktı, oradan oynuyoruz falan böyle. <laughs> Bir şekilde yani devam ediyor hala.
Her türlü oyunun artık dijital hani versiyonu falan var. Mesela biz çocukken hani böyle çok old school oyunlar vardı Atari salonlarında, hani Street Fighter benzeri ya da Test Drive'lar, araba yarışları falan filan. Hatta ya da ne bileyim Tetris bile düşün. Mesela onu bile şu an akıllı telefonda indiriyorsun, o tarz uygulamalar falan var ya.
Tabii.
Benim çok hoşuma gidiyor. Hani çok klasik oyunları hani akıllı bir telefonda daha böyle yüksek görüntü kalitesiyle ya da grafiklerle oynamak falan çok keyifli yani.
Evet, yani o değişik oluyor. Bir de şeyciler var işte hani eski böyle grafiklerle old school grafikleri sevenler var işte. Yani o versiyonlarını da yeniden indiriyorlar falan.
Aynen.
Değişik ya oyun kafası enteresan. Yani birçok müzisyen de oyun oynuyor bu arada. Yani mesela Can Bonomo çok sağlam Magic the Gathering'çidir.
Evet, baya baya.
Hatta beraber ortak grubumuz var. Beraber oynuyoruz, ediyoruz falan. Oyun
Evet, o bayağı takıntılı biliyorum.
kafayı böyle güzel şey yapıyor. Hayal dünyasını güzel etkiliyor. Bir de zihni güzel boşaltıyor yani.
Tabii tabii.
Ben ne zaman bir yaratım sürecine girsem, bir beste, aranje bir şeylerle uğraşmaya başlasam böyle biraz bir oyun arası veririm bir iki saat kendime. Hani bir kafa boşalsın, yeni bir şeyler gelsin, uzaklaşayım yaptığım işten falan diye. Ki çok da verimli bir şekilde geri dönüyorum daha sonra o işe yani.
Hı hı.